Evet, 2023 seçimlerine geri sayım başladı. Ankara'da ittifakların genişleme çalışmaları da hız kazandı. Cumhur İttifakı Hüdapar'la anlaşmaya çok yakın. Yeniden Refah Partisi ve DSP ile de görüşme hazırlıkları sürüyor.
Seçim süreci resmen başlıyor. 14 Mayıs'a 64 gün kaldı. Bu kapsamda partilerin de seçim hazırlıkları hızlandı. Peki ittifaklara yeni partiler katılacak mı? Cumhur İttifakı'nda çalışmalar sürüyor. Genel başkan düzeyinde yapılan zirvelerde genişleme konusu masanın ana gündemi. İlk görüşme Hüdapar'la yapıldı. Kulislerde AK Parti ve Hüdapar arasındaki görüşmelerin olumlu sonuçlandığı değerlendiriliyor. Daha önce seçime kendi logosu ve adayıyla gireceğini açıklayan Yeniden Refah Partisi ile de genel başkan yardımcıları düzeyinde karşılıklı görüşmeler başladı. Liderler düzeyinde temas olup olmayacağı ise yakın zamanda netlik kazanacak.
O büyük
Demokratik Sol Parti'nin de Cumhur İttifakı'na katılacağı ifade ediliyor. Genel Başkan Önder Aksakal iddialara ilişkin Cumhur İttifakı'ndan bir talep gelmesi durumunda bunu parti kurullarında değerlendirebileceklerini ifade etmişti. Olası bir birliktelik de 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın kurduğu Anavatan Partisi ile söz konusu. ANAP Genel Başkanı İbrahim Çelebi, Kahramanmaraş depremi öncesinde AK Partili yetkili bir isimle görüştüklerini söyledi. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecekleri günlerde deprem felaketi yaşandığını ve bu sebeple görüşmenin ertelendiğini duyurdu. Cumhur İttifakı cephesinde ortak listelerin oluşturulup oluşturulmayacağı da merak ediliyor. Liste konusunda istişareler sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önce MHP lideri Devlet Bahçeli, ardından da Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile bir araya geldi. Kulislerde liderlerin genişleme konusuna sıcak baktıkları ve sürpriz görüşmelerin olabileceği konuşuluyor. Masaya yatırılan bir diğer konuda adaylık için geçerli olan 3 dönem kuralı. AK Parti kaynakları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kuralın devam etmesi yönünde kararlı olduğunu vurguluyor. Liderlerle görüşmelerde bu konunun da ele alındığı ifade ediliyor.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde de seçim çalışmaları hız kazandı. MHP lideri Devlet Bahçeli önümüzdeki hafta belediye başkanlarını toplayacak. Antalya'da 3 gün sürecek toplantıda yerel yönetimlerin seçim çalışmaları ele alınacak.
Bir yanda Cumhur İttifakı ile ortak yürütülen seçim çalışmaları, diğer yanda parti içinde sürdürülen teşkilat ve yerel yönetimlerin seçim stratejileri.
Bilge lider.
Seçimlere 2 ay kala Milliyetçi Hareket Partisi'nde seçim yol haritası titizlikle takip ediliyor. Ocak ayında Kızılcahamam kampında kurmaylarını toplayan MHP lideri Devlet Bahçeli seçim çalışmalarını başlatmıştı.
18-19 Mart'ta da belediye başkanlarıyla bir araya gelecek MHP lideri. Antalya'da 3 gün sürecek toplantıda MHP'nin yerel yönetim kadrolarıyla seçim çalışmaları değerlendirilecek. Toplantılarda teşkilatlara seçmene ulaşma noktasında bilgi verilecek. Yerel yönetim temsilcileri ise vatandaşın beklenti ve taleplerini MHP liderine sunacak. Bahçeli'nin toplantının açılış konuşmasında seçim çalışmalarına ilişkin son gelişmeleri de değerlendirmesi bekleniyor.
Yürüdüm büyüdüm senle.